Aa, niye zahmet ettin be yavrum? Her şey vardı evde.
Zahmet olur mu hiç? Hem bozulacak şeyler de değil. Ya çok yük oluyor zaten sana.
Aa, o nasıl söz yavrum? Ver, alayım şunları.
Bezi alayım.
Heh, bırak bana. Ben bunları götüreyim.
Tamam. Şimdi mamamızı yeriz. Sonra uyuruz, tamam mı aşkım? Ne oldu?
Yok bir şey.
Hala yapma, var bir şey.
Biraz konuşalım mı oğlum?
Lüzum yok hala. Ne olacak senin bu halin diyeceksin.
Evladım, el kadar bebekle ne yapacaksın? Nedir senin niyetin?
Rahatsızlık verdik size, mesele değil. Gideriz.
Yaman, bak böyle konuşursan darılırım ama.
Hiç darılacak bir şey yok ki.
Yaman abi, hakikaten anlamıyorum ya. Elin çocuğu için niye hayatını mahvediyorsun?
Elin çocuğu değil o Cengiz. Umut benim oğlum. Hadi oğlum, gidiyoruz. Gel bakalım, hop.
Yaman, dur. Yaman, delirme oğlum.